Bursa bir Osmanlı şehri ve Bursa'da buna dair çok ama çok eserler var. İşte Osmangazi Belediyesi yıllardır bir silsile halinde bunu yaşatabilmek, bunu ortaya koyabilmek adına inşallah buradaki çalışmalar bu işin tabiri yerindeyse katalizörü olacak.
Buradan başlanması ve devam eden süreçte Hanlar Bölgesi'nin toplamda beş yüz dönümlük bir alan etrafının açılması ve eski kimliğine kavuşması bir tarih platosunu andıracak burada. Çok önemli.
Osmangazi Belediye'mizin çok güzel bir çalışmasıyla ortaya koyduğu, ben daha önce de ifade ettiğim gibi şaheser olan bin üç yüz yirmi altı Fetih Panoramik Müzesi'nin e, merkezini oluşturan bir alandayız. Hisar bölgesini bin üç yüz yirmi altı yılındaki o çok nadide, çok değerli haline ulaştırırız. O haline tekrar kavuştururuz.
Osmangazi Belediyesi tarihi miras çalışmalarında öncü bir belediye. Altı tane ödülü olan bir belediye. Burası dört mahalle üzerine kurulmuş Osmanlı'nın fethetmiş olduğu şehir. Ve bizler de burada bir plan çalışması yaparak dört mahallede belli akslar oluşturarak bu akslar üzerinden bu çalışmaları sürdürüp tamamlamayı planlıyoruz. Eski Bursa'yı biz ortaya çıkardığımızda, mimarisine baktığımızda o mimariyi keşke bugünkü yaşantımıza bunu getirebilmiş olsak hiçbir sorun yaşamış olmayacağız. Belki büyük binalar çıkmayacak ortaya, kendi kültürümüz ortaya çıkmış olacak. Bizler bu altyapıya güvenerek zaten diyoruz ki işte panoramada yaşamış olduğumuz sanal ortamı bizler Hisar'da yaşayacağız.
Hayırlı olması dileğiyle. Ya Allah, Bismillah.